Evet arkadaşlar, bugün bank yapacağız. Veya diğer adı,
Abi ev için balkon bankı diyebiliriz yani.
evet.
Balkon, bahçe, teras.
Evet, ağaçlarımız arkadaşlar dut ağacı ve tesbih ağacı.
Ayaklar aynen abi.
Dut ağacı gerçekten çok sağlam bir ağaç.
Ya şimdi kendi ağacı zaten müşterinin.
Evet.
Kendi ağacı olduğu için abi. Ne?
Merdan ustamız ölçtü, biçti. Şu anda malzemelerimiz hazır. Sadece montajı var. Onu yaparken ölçülerini de vereceğiz. Abi kaç takım yapacağız?
Bu 4 tane.
4 tane bank yapacağız. Evet. Müşterinin ağacı arkadaşlar. Müşteri getirmiş ağaçları. Sadece işçiliğini yapacak Merdan ustamız.
Sedirde altılık kullanıyoruz.
Evet.
Bunlar da yedilik.
Çivi.
Yedilik çivi kullanıyoruz aynen.
Evet. Vidalı da olabilir ama müşterinin isteği çivi galiba.
Aynen.
Yani isteğe göre çivi de kullanılır.
Ağaçtan
Vida da kullanılır.
müşteriden gelen ağaç zaten.
Evet.
Ha buralar altılık da kullanılabilir ama
İyi olan yedilik ama.
yedilik daha bir sağlıklı.
Evet.
İki tane yeter zaten yedilik.
Şimdi dut ağacı bu bölgede çok fazla bulunuyor arkadaşlar. Onun için bu işlerde 10 numara bence dut ağacı.
Ya şimdi bu şase genelde biz kendi ağacımızdan yaptığımız zaman bu şasedir, ayaklardır vesaire, hatta şaselerde de değil, sadece ayakta. Bu bahçe ağaçlar yani sert ağaçlar.
Sert ağaçları kullanıyoruz. Ama bu ağaç müşterinin olduğu için şaseler, üstü falan genellikle sert ağaçlar. Çünkü niye? Ağır olur bunlar.
Evet.
Ama biz dışarı yaparken üstü yayla ağacı veya çam giller kullanıyoruz. Daha hafif olacak şekilde. Ha, ama bu müşterimizin kendi ağacı olduğu için tesbih ağacı ve dut ağacı kullanıyoruz abi.
Şimdi bir banka kaç tane kullanıyoruz şu ayaktan? Yaptığımız ayaktan. 3 tane mi?
Abi bunu iki tane kullanan da var.
Evet.
Biz kenarlar tek kasnak, orta çift kasnak. 3 adet ayak kullanıyoruz. 3 tane uzun, 3 tane kısa, 6 adet ediyor. Mesela 3 tane şöyle 78, 38.
Evet. Anladım. 3 takım yani.
Aynen.
Az önceki yaptığımızın 3 takım.
Evet abi. Ama ortaya geleni çift taraflı vuracaklar. Onu da gösteririm şimdi zaten.
Tamam.
Sedirdekinin aynısı sistemi.
Evet.
Kasnak sistemi. Onda illaki ağaçların kötü yeri oluyor, iyi yeri oluyor. Mesela şöyle temiz olan tahtalar dışa gelecek şekilde. Şu şekilde temiz olan yerler dışa gelecek şekilde kullanıyoruz.
Evet.
Mesela şimdi müşterinin ağacı illaki. Mesela şöyle kabuklu olan veya bir tarafına böyle görüntü bozukluğu yapacaklar.
Hı hı.
Bunları ortalara kullanmaya çalışıyoruz. Göze asla görünmeyen yerler. Ha, ağaç sağlam mı? Kabuklu diye çürük anlamına gelmiyor. Sağlam mı? Sağlam. Zaten çürük kullanmayacak bir vaziyette olsa zaten asla atmayız bu şekilde.
Evet.
Ağaçları.
Evet.
Abi.
Evet.
Şöyle şimdi biz burayı bu tarafa aldık.
Hı hı.
Vurduk diğerini. Biz şimdi fazla yapacağımız için diğer karşı tarafında da şu dayamsa bu tarafa alıp kısa bu tarafta kalacak şeyle vuracak.
Evet.
Yani karşısı olmuş olacak diğerinin.
Anladım.
Şimdi onu da göstereyim ben. Yani bu tarafa değil de bu tarafa alıyoruz.
Anladım.
Birini bu tarafta yaptık, diğerini bu tarafa yapıyoruz.
Yer değiştiriyorsun. Tamam.
Orta fark etmiyor. İki tarafı da şeyli olduğu için, tahtalı olduğu için.
Şimdi illa iki farklı ağaç getirmiş müşteri. Karışık renk farkı olabilir. Renkli renkli olacak biraz.
Evet.
Ama ağacı yetesiye kullandık biz. Yetesi neyse bana işte bank yap dedi. Oturak.
Hı hı.
Ona göre kullandığımız için o yüzden rengine pek takılmadık. Şimdi demek istediğim şey şu abi. Biraz önce çaktık ya mesela.
Evet.
Bunu bu şekilde çaktık. Bu uzunu bu tarafa aldık. O şekilde çaktığımız zaman bunlar karşılıklı olmuş olur şu şekilde.
He, tamam.
Yani şöyle getirdiğimizde bu tarafları kasnakladığımızda yani yönleri bunların bak.
Evet. Tamam.
Şimdi bir tane de ortayı göstereyim.
Şimdi bu ortam oluyor.
Hı hı.
Tamam. Ha, orta tarafa iki tane ağaç kullanıyoruz.
Aynen abi.
Tamam.
Bu da ortanla.
Tamam.
Abi şimdi normal sedirlerde hani ölçüler de zaten farklı. Oturan 65 dıştan dışa, içi 60 kalıyor abi. Şimdi Şu yani şu kasnak tahtasına 65 yapacaklar. Yani 5 65 yaptıkları zaman şuranın dip kısmı içi 60 kalacak şekilde ayarlayacaklar. Yani biz bu şekilde yapıyoruz. Daha farklı yapanlar da olabilir. Sedirde düz olurken bu banklarda hafif böyle bir meyil veriyoruz abi. Buraya. Çok hafif, öyle fazla değil. Fazla kaviz almayacak şekilde. Çok hafif hemen şu şöyle göstereyim. Ayak merkezi var ya abi. Tam burayı da fazla yedirmeyecekler yani. Hemen şuradan tam şu noktadan bunun yarısı. Bunun yarı noktasından bıçkı girecek. Abi alabilirlerse şuradan çıkacak abi hemen şu noktadan. Burayı yine yedirmeyecekler.
Tamam hadi ya.
Yani burayı çukurlaştırmayacaklar. Hemen şu köşeden silme çıkacak bıçkı.
Yapalım abi. Öyle görsünler.
Yine yavaş yavaş. Zor bir. Bak bak yedirmiyor abi.
Şöyle yanına.
Yani bura, şura, şu noktayı yedirmiyor. Buna dikkat edin. Tam bu şekilde kalacak.
Ha, bu kavis olmasa da olur ama olursa daha iyi olur.
Tam burayı yedirmiyor. Abi şimdi bu bankın bizim ölçüleri göstereyim. Bu ön kasnağın ön ve arka tahtası. Abi bu da oturağımızın üst tahtası.
Tamam.
Ölçülerini vereyim ben. Bakın tam şu şekilde ayarlanmış şekilde olacak. Abi kasnak, uzun kasnak tahtası 185.
185'e. Evet.
185'e 2 metre. Uzunu da 2 metre olacak abi.
Tamam.
Yani kenarlar şöyle 5'er santim.
7'şer saat.
Yani 7'şer santim çıkmış olacak.
Tamam.
Yine bu noktada aynı sedir gibi, sedir mantığında yaptığımız önceki sedir videolarındaki sedir mantığıyla aynı abi.
Abi şimdi şurayı yarıdan silme almamızın sebebi şu. Buradan gelen tahta bombel atmasın diye. Hem şurayı da daha iyi ayarlayabilmek için yani. En azından şuradan da alsalar şu kılavuzu kaybetmesinler. Şuradaki kılavuzu kaybetmediğimiz gibi.
Tamam.
Salih aramış ama duymamışım telefonu abi. Vur vur. Önce şu başından kurtar, 7,5 vur başını yanına. Ha 7,5'a çak buraya kurtar. Kurtarıyorum o bacağı şimdi.
Hiç kurtarmaz.
Tamam hocam.
Şimdi hatamızı söyleyek de. Normalde bu çiviyle yapılmaması lazım.
Evet.
Ama yapılır mı? Yapılır. Bu daha kolay. Vida ile yapılması lazım.
Evet.
Ama adamın aldığı malzeme bu. Biz onu neye mecbur yapıyor yani.
Anladım.
Ha çoğu diyecek ki ne? Ya vida ile ne yap? Vida ile daha güzel olur. Çiviyle de olur. Yani bu gene gider vidanın gittiği kadar yani.
Ya şimdi bir de şöyle bir durum var. Yaş ağaçlarda çivi daha uygun. Çivi belli bir milimetrede esneme payı var. Ama vida da esnemez abi. Vida esnemez. Vida da ne yapar yaş ağaçlar? Ya vidayı kırar ya ağacı çatlatır kırar. Ama çivi yaş ağaçlarda böyle yarı yaş ağaçlarda en uygun aslında çivi.
Ya
Hani uygulandığı yere bağlı.
Anladım.
Şimdi bu ağacı müşteri beklemiyor zaten kurumasını. Normalde kurumamış ağaç hiçbir ağaç işlenmez. Ama bunlar da bir sıkıntı teşkil etmiyor. Çiviyle yaparsan, vidayla yaparsan ya kırar ya çatlatır dediğimiz gibi. Ha vidayla daha güzel olur ama vida kuru ağaçlarda güzel işe yarar.
Anladım.
Ya kuru da olsa vida şöyle oluyor. Şimdi bu dışarıda ıslandı.
Evet.
Islandığı zaman bu ağaç şişer. Şiştiği zaman vida küt diye dibinden kırıyor. Ama bunu kıramıyor.
He. Anladım.
Anladın mı kardeş?
Ha. Önce ben oturayım şöyle bir.
Dayam sağ var, dayam.
Aşağı indir şöyle. Dur. Bir dakika ben tutturayım, ben de şeyi tutturayım. Hı. Az milim gelsin. Dur. Tamam.
Ayarladık şöyle mi?
Az daha yukarı kaldır. Heh.
Elinize kolunuza sağlık. Süper oldu.
Müşteriye de hayırlı uğurlu olsun abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Herkese kolay gelsin. Ustalarımıza da kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Bak o vida var ya, bak şu masayı görüyor musun?
Evet.
Bu masayı biz vida atmıştık bir zamanlar. Islanmış dışarıda, mecbur ıslanıyor. Çünkü iş yerimiz şeyle, çalıştığımız yer. Vidaların hepsini kırmışım.
Anladım.
Tekrar baştan başa çivi çaktık.
Heh.
Makas attık.
Tamam. Kolay gelsin.